İçeriği vaat ettiğinin çeyreği bile olmayan çakma spor eğitim videoları yerine gerçeğini tercih eden herkese merhaba. Bugünkü spor eğitim konumuz serbest stil yüzmesinde flipturn yani takla dönüşünü nasıl öğreneceğiniz üzerine. Takla dönüşü havuz yüzmesindeki en hızlı dönüş tekniğidir. Şayet sudaki sürtünmeden etkilenmeden ve hız kesmeden yüzmek istiyorsanız bu dönüş tekniğini öğrenmeniz gerekli. İlk olarak takla dönüş tekniğinin uygulama şeklini ifade etmek istiyorum. Takla dönüşüne girmeden önce yüzücünün seviyesine ve performans mesafesine göre duvara iki ila dört kol çekişi mesafede son nefes alınarak tereddütsüz bir şekilde duvara yaklaşılır. Son kol çekişiyle birlikte belden de destek alınarak dizler karna çekilir ve burgulu bir takla atılır. Burgunun yönü yarış ve nefes taktiğine göre sıçrama bacağının tarafına veya tersi tarafına uygulanır. Taklaya girerken ayakların birleştirilmesi uygundur. Fakat duvara temas ettiklerinde araları çok az bir miktar açık olursa daha kuvvetli bir itiş yapılır. İtişe başlamadan hemen önce burgunun da yardımıyla vücut duvara doksan derece çevrilir. Bu arada verimli itiş için dizlerinizi duvara sabitlediğinizde tam çökme pozisyonu oluşacak kadar kırmayın. İtişi su yüzeyine çok yakın yaparsanız duvara yaklaşırken arkanızda oluşan çalkantı ve su yüzeyi ekstra sürtünme oluştururlar. İtişi çok derine yaparsanız bu sefer de nefes hakimiyetiniz bozulur. Ayrıca takla sonrasında itişe başlamadan önce kollar ve eller kafa ilerisinde birleştirilir. İtiş sonrası streamline yani vücut su akış çizgisi pozisyonuna geçilir. Bu pozisyonda kısa bir süzülme sonrası yine kişinin seviyesine, amacına ve yüzme mesafesine göre doğrudan serbest bacak vuruşuna veya bir, iki, üç hatta daha fazla su altı dolfin vuruşu yaptıktan sonra serbest bacak vuruşuna geçilebilir. Son olarak nefes hakimiyeti. Duvardan itiş sonrası su altında gideceğiniz mesafeye göre ayarlama yaparak düzenli olarak nefes verin. Şayet su üstüne kısa bir mesafe sonra çıkacaksanız itişin hemen sonrasında. Bir miktar su altı performansı sergileyecekseniz biraz daha geciktirerek nefesinizi devamlı verin. Takla dönüşünü öğrenmek için öncelikle suda yardımlı ve yardımsız düz taklalar çalışın. Makarnayla çalışabilirsiniz. Fakat bacak vuruş tahtalarıyla çalışmak size daha faydalı olacaktır.
Tahtalarla hem olduğunuz yerden hem de birkaç metre bacak vuruşu yaptıktan sonra taklalar atın. Yardımsız çalışmayı da önce sabit bir noktadan sonra tam stil yüzerken icra edin. Yüzme esnasında takla çalışırken yapılan durma ve tekrar başlama hareketleri su çalkantısı oluşturur. Bu da vücut dengenizi ve kol toparlama tekniğinizi menfi olarak etkiler. Bu sebeple takla sonrası yüzmeye devam ederken aceleci davranmayın. Kısa bir süre suyun durulmasını bekleyin. Bu çalışmaları düzgün yapar hale geldikten sonra duvarda çalışmaya başlayın. Önce bir, gelişim gösterdikçe mesafeyi uzatarak iki, üç, dört ve beş kol çekiş mesafelerinden duvara yaklaşarak takla çalışın. Başlangıçta sadece itiş safhasına kadar çalışın. Sonraları buna süzülme safhasını ekleyin. Sonrasında bacak vuruş bölümünü de ekleyin. Birçok videomda da belirttiğim üzere dengeli gelişim için sadece kolayınıza gelen tarafınızdan değil, sizi rahatsız eden tarafınızdan da eşit yoğunlukta çalışın.
Tüm bu safhaları başarıyla geçtikten sonra takla dönüşünü serbest stil yüzmenize ekleyin. Öğrendikten sonra tekniği bozmamak ve geliştirmek için bazı idmanlarınızda özel vakit ayırıp takla çalışması yapın. Gelecekte hiçbir yerde bulamayacağınız özel ders seviyesi yeni spor eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.